Çalışacağız inşallah. Rabbim kolaylaştırsın. 13.sü, Ramazan ayında ilk başlarda böyle güzel bir giriş yapıyor herkes. Oruçlar vesaireler, ama Ramazan-ı Şerif ilerledikçe bakıyorsun patır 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 oruç tutanların sayısı düşmeye başlıyor. Teravihe gelenlerin sayısı düşmeye başlıyor. Yani bir gevşeklik hasıl oluyor. Ramazan'ın başındaki o azmimizi ortalarına sonuna götüremeyebiliyoruz. Halbuki iki kat daha artması gerekirken, değil mi? Çünkü ilerledikçe artık son 10 güne doğru yaklaşıyoruz. Hele o son 10 gün yok mu son 10 gün? Varımızı yoğumuzu ortaya koyalım. Kadir gecesini yakalamaya mutlaka çalışalım. Son 10 geceyi, özellikle de tek gecelerini mutlaka ibadetle geçirmemiz lazım. Düşünün, bir hazine var önünüzde ve elinizde 10 tane anahtar var. Hazine var, 10 tane anahtarınız var. Hepsini tek tek deneyebilirsin. Verdik anahtarları, al abi, açarsan hazine senin. Aldın birinci anahtarı denedin, olmadı. Der misin öbür anahtarları denemeyeyim ya? Hepsini tek tek dener miyiz? Deneriz değil mi? İşte Ramazan'ın son 10 günü son 10 tane anahtar gibidir. Hazine de o Kadir gecesidir. Her birini deneyeceğiz abi. Son 10 geceyi mutlaka ihya edeceğiz. Teravihini zaten asla kaçırmayacağız. Teheccüdünü asla kaçırmayacağız. Ekstra birazcık bir şeyler daha. Son 10 gün, son 10 gece. Kadir gecesini yakalamak için mutlaka ne yapacağız? Ekstra bir gayret göstereceğiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam اِذَا دَخَلَ الْعَشْرُ الْاَوَاخِرُ مِنْ شَهْرِ رَمَضَانَ شَدَّ الْمِئْذَرْ وَأَحْيَا اللَّيْلِ وَأَيْقَظَ أَهْلَهُ. Ramazan-ı Şerif'in son 10 günü olduğu zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ibadete öyle bir girişirdi ki, hani kolları sıvar, paçaları sıvardı diyoruz ya, böyle bir girişirdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ibadetlere. Gecelerini ihya eder, kendisi ihya etmekle kalmaz, ailesini de uyandırırdı. Kalkın, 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 yatma zamanı değil. Şu Ramazan-ı Şerif yatma zamanı değil. Kalkın ibadete, kalkın teheccüde, kalkın sahura, kalkın zikire, kalkın Kur'an okumaya. Efendimiz ailesini de ne yapardı? Uyandırırdı. Onları da ibadete teşvik ederdi. Bizler de Efendimiz'i kendimize ne yapacağız? Numune olarak alacağız inşallah.